Netflix'in yeni rakibi HBO Max yayın hayatına başladı. Kalite koktuğu bir netlik ve bu kokuyu daha da nitelendiren bir olay gerçekleşti. O da yıllardır bahsi edilen Close Enough.
Ah, dude, is this milk? Oh, what? Oh, <laughs> wipe out.
Bu çizgi dizi hepimizin çok yakından bildiği ve eminiz ki favorilerinden olan Regular Show, yani sürekli dizinin yaratıcısı J.G. Quintel tarafından hazırlandı. Ta 2017'nin sonunda bir televizyon kanalı olan TBS'te yayınlanması planlanıyordu. Ama işler yolunda gitmemiş olmalı ki bir streaming servisi olan HBO Max'te tüm bölümler aynı anda olacak şekilde yayınlandı. Close Enough, Regular Show'un aksine yetişkinler için hazırlandı. Elbette Regular Show'u yetişkinlerin izlemesinde bir sakınca yok. Ve yetişkinler için bile keyif verici olduğunda hemfikiriz. Ama Close Enough bu bağlamda o yapımdan ayrılıyor. Yani ufak çocuklar bu diziyi es geçmeli. Gerçekten çocuklar için değil. Uyuşturucu ve apaçık gözükmese bile seks var.
No one touches my mom! What the? Randy! I'm here to save you! You must be Randy.
Ana karakterlerin tasarımı antropomorfik bir rakun ve mavi bir alakarga kadar tuhaf olmasa dahi aynı elden çıktığı tasarımsal anlamda kendini belli ediyor. Özellikle şu ikiliye aşırı benzeyen karakter tasarımlarını Regular Show'da da görmüştük sanki. <laughs> Yanılıyor muyuz? 20'li yaşlarından 30'lu yaşlara geçişin gerçekçi bir hikayesi olan bu yapımın neden böylesine garip karakterler yerine insani görüntüler tercih ettiğini anlayabiliyoruz. Los Angeles'ta yaşayan eski oyun tasarımcısı Josh, eşi Emily ve 5 yaşındaki kızları Candace etrafında dönüyor hikaye. Aa, durun bir dakika. Durum bundan biraz daha karışık. Josh ve Emily yeni boşanmış olan Alex ve Bridget'ın evlerinde oda arkadaşı olarak yaşıyorlar.
Dream time? <laughs> Ah, yes, please. First pour, though. Daddy doesn't like it too strong.
Guys, you have a whole night to yourselves and this is what you're gonna do with it? You're old.
Kendinizi bu çizgi dizideki hiçbir karaktere yabancı hissetmeyeceksiniz. Resmen orta yaş krizinin ne olduğunu biz orta yaş bunalımına yıllarca uzaklıkta olan bireylere çok iyi anlatmışlar. Eğer hala 30'larınıza yaklaşmadıysanız bu yapım sizlere mutlu edici birçok ders verecektir. Regular Show'da da olduğu gibi burada da ana karakterimizi dizinin yaratıcısı J.G. Quintel seslendiriyor. O harika sesi duyduğumuzda aklımıza tabii ki Mordecai geliyor. Birkaç dakika sonra atmosfere kapılıp Josh'ın sesi olduğuna ikna oluyoruz hepimiz. Karakterin tasarımı ve hikayenin böylesine normal olması sizleri yanıltmasın. Beyler, bu dizide insanı şaşırtan bir takım olaylar da gerçekleşiyor. Hatta bilim kurgu kazanında kaynamış birçok ana denk geliyoruz. Ve bazı eleştirmenlerce Close Enough Black Mirror'ı oldukça andırıyor.
This is why you live unplugged. Everyone close your eyes and repeat after me. I am in my body. I am in my body.
Kısacası Regular Show'un aşırı saçmalıklarından, ki bunları seviyoruz, kendini sıyırmış ve hedef kitlesini yetişkinler olarak belirlemiş bir dizi Close Enough. Regular Show kadar uzun sürer mi emin değiliz ama bunu temenni ediyoruz. Yetişkin çizgi dizilerine doymadıysanız sol tarafta gördüğünüz oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Simpsonlardan Rick and Morty'ye birçok çizgi diziden videomuz var. Ayrıca sağ tarafta da Cartoon Network severlerin hoşuna gidebilecek bir video duruyor. Şimdilik görüşmek üzere ve hayatın keyfini çıkarın.